Ekran kaydı. Sen anladın.
Kayıt alacak olsam alt telefon alırım her söylediğini.
Yok alıyorsun yankı yapıyorum.
Ya alsın, ne yapıyorsun? Sanal seks mi yapıyoruz burada ya? Allah Allah.
Hayır.
Yani yapacaksanız alırım, sorun yok.
Başla bakayım inlemeye. Sana göre değerlendireceğiz. Orospu çocuğu.
Oynasana gerizekalı.
Ha, oyundayım ben.
Oynasana a- ampute orospu çocuğu. Beynini neyle yedin?
Mesela oğlum bizim köyden bir peynir gelir.
Peynir ekmekle mi yedin?
Allah çok çok güzel, ben çok seviyorum.
Neresi sen?
Ben Karslıyım.
Ananı sikim at hırsızı seni.
O S D Orospu.
Kanka senin ananı sikeriz yani, anladın mı?
Hırsızlık oradan geliyor herhalde sende.
Kanka niye söylüyor diyeceğim. Bu orospu nasıl otuz üç oldu hemen?
Orospu mu?
Yok şey demedim.
Orospu çocuğu dedi.
Yok abla sana demedim.
Oğlum sen yengen hakkında nasıl konuşuyorsun?
Yenge-